Ya bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şimdi M P L kısa ya da uzun çok önemli değil. Sen lisanslandıktan sonra kabin basınçlı gövdeye geçmenle birlikte uçuşun tadı değişecek. Uçağın reaksiyonları da değişecek. Uçuş lezzetlenecek. Yani sonuçta ultralight uçmak, Cessna uçmak, Diamond uçmak çok keyifli gibi. Yok, asıl keyifli kısmı onlar değil. Yani onlar temel uçuş becerilerinizi öğrenebilmeniz için. Yani motosikletten önce bisikleti binmeyi biliyor olmanız gerekiyor. Ya da binlik bir chopper'a binmeden önce ya da bin üç yüzlük bir racing'e binmeden önce kesinlikle bir yüzlük yüz ellilik kullanıyor olmanız gerekiyor. Ya da hatta iki yüz ellilik, hatta üç yüz ellilik yani. Bunlar da aşama aşama. Şu anda sana bisiklet ya da yüz ellilik motor tat vermiyor. Ne var? Uçuyoruz. Traktör gibi. Ha? En ufak bir rüzgarda, en ufak bir gaz aldığında aa, irtifayı tutmak zor. Hoca üç bin diyor, sen üç bin yüze kaçırıyorsun. üç bin diyor, iki bin dokuz yüze kaçırıyorsun. Hı hı. A T C, e tabi A T C tabi dört yüz kaçırıyorsun. A T C report three miles diyor mesela. Sen iki nokta altıda çakıyorsun mesela. Tamam mı? Hoca sen ne yapıyorsun? Nerede neler ne dinliyorsun diyor. Fırça atınca canın sıkılıyor. Hoca bir şey demeyecek. Hoca onu kabul edecek. Hoca bunu kabul edecek. E sen temel uçuş becerini nasıl öğreneceksin peki? Peki sen bu bisiklet kullanmayı bilmeden, bisikleti sürmeden nasıl geçeceksin motosiklete? Hı? Ki bu motosiklet de değil. Hı? Uçak. Hatta şuna B şey de diyebiliriz. B sınıfı ehliyeti almadan sen nasıl E sınıfı ehliyeti alacaksın? Gideceksin, otobüs kullanacaksın gibi bir şey bu yani. Hı? Ama uçuştan keyfin ne zaman artacak? Evet, soloların bitecek. Hı. Multi engine'e geçiş yapacaksınız, evet. Yani multi engine'e geçseniz mesela, atıyorum bir kabin basıncı olan bir multi engine'a bile geçtiğinizde, bir Beechcraft'a bile geçtiğinizde çok fark eder biliyor musun? Acayip fark eder yani. Onun konforu başka.